Hocalı katliamının hemen sonrasına gideceğiz. Şimdi o dönem bölgeye giren yabancı gazeteciler de elbette yaşananlara şahit oldu ve olanları dünyaya aktardı. Dünya basını Hocalı katliamına geniş yer ayırdı aslında. İşte şimdi programa o dönemde yapılan haberleri hatırlayarak devam ediyoruz.
Dünya basınında Hocalı katliamı. Financial Times gazetesi, 9 Mart 1992. Ermeniler Ağdam'a doğru giden orduyu kurşun yağmuruna tuttu. Azeriler 1200 kadar ceset saydığını açıkladı. Lübnanlı kameraman, ülkesinin zengin Ermeni taşnak lobisinin Karabağ'a silah ve asker gönderdiğini onayladı. Times gazetesi 4 Mart 1992. Birçok insan çirkin hale getirildi. Masum kızın sadece kafası kaldı. İzvestiya gazetesi 4 Mart 1992. Kamera kulakları kesilmiş çocukları gösterdi. Bir kadının yüzünün yarısı kesilmişti. Erkeklerin arasında kafa derisi soyulanlar vardı. Le Monde gazetesi 14 Mart 1992. Ağdam'da bulunan basın mensupları, Hocalı'da öldürülmüş kadın ve çocuklar arasında kafa derisi soyulmuş, tırnakları çıkarılmış 3 kişi gördü. Bu Azerilerin propagandası değil bir gerçektir. İzvestiya gazetesi 13 Mart 1992. Binbaşı Leonid Kravets, ben kendim tepede 100'e yakın ceset gördüm. Bir erkek çocuğunun kafası yoktu. Her tarafta işkenceyle öldürülmüş kadın, çocuk ve yaşlılar vardı. Valeurs Actuelles dergisi 14 Mart 1992. Bu özerk bölgede Ermeni silahlı birlikleri doğuda üretilen yeni teknolojiye ayrıca helikoptere sahiptiler. Asala'nın Suriye ve Lübnan'da askeri kamp ve silah depoları var. Ermeniler 100'den fazla Müslüman köylerine saldırı düzenledi ve Karabağ'daki Azerbaycanlıları öldürdü. Amerikalı gazeteci Thomas Goltz, fotoğrafçı arkadaşım öyle etkilenmişti ki fotoğraf çekebilmesi için kendisini alana doğru itmem gerekiyordu. Cesetler, mezarlar, evet hepsi mide gerektiriyordu. Ama olanları anlatmak, dünyaya duyurmak gerekliydi. Hayatta kalanları bularak hemen orada neler dediklerini kaydettik. Bazı cesetleri tanımaya çalıştım. Ama yüzlerinden vurulanlar, tanınmayacak halde olanlar vardı. Bazılarının kafa derileri yüzülmüştü.